Evet çocuklar, Cin Ali ile 20'den geriye doğru ritmik sayma oyunumuza başlayalım. Oyunumuza 20 rakamından başlıyoruz. Birer birer azalarak bir rakamına kadar gideceğiz. Oyunumuza giderken etrafımızdaki çemberlerde bulunan sayılarla birer birer azala azala gidiyoruz. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evet, 1'e gelerek parkurumuzu tamamladık. Siz de değişik karakterlere bu oyunu hazırlayıp videolarını paylaşabilirsiniz. Videolarınızı bekliyorum. Kolay gelsin.